Dünya Engelliler Günü dolayısıyla Bodrum'da bir program düzenlendi. Çeşitli gösterilerin sunulduğu program renkli görüntülere sahne oldu. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü programı Bitez Gülümser Mehmet Danacı İlköğretim Okulu'nda yapıldı. Programa Bodrum Kaymakamı Mustafa Çit, İlçe Jandarma Komutanı Binbaşı Gökhan Kurgan, İlçe Emniyet Müdürü Oktay Boydak, Sahil Güvenlik Karakol Komutanı Binbaşı Raşit Gödelek, daire amirleri, çeşitli sivil toplum kuruluşu ve siyasi partilerin temsilcileri, öğrenciler, öğretmenler ve vatandaşlar katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayan etkinlikte konuşan Kaymakam Mustafa Çit şunları dile getirdi.
Toplumsal hayata katılımlarınız bizim için önemli değerli çocuklar. Sizler hayatın her yerinde olmalısınız. Kabuğumuza çekinmeyeceğiz, iç dünyamıza çekinmeyeceğiz. Kapanarak insanlardan uzaklaşmayacağız. Biz hayatın her yerinde olmalıyız. Olacağız da. Sporda var olacağız. Devam edeceğiz. İş dünyasında varız, daha da fazla olacağız inşallah. Düşünce insanı olacağız, filozof olacağız, bilim adamı olacağız. Aydınlatacağız bütün dünyayı.
Etkinlikte Halk Eğitim Merkezi, Güler Mustafa Kızılağaç İlkokulu, Yahşi Özel Eğitim Uygulama Okulu, Uğur Anadolu Lisesi, Umurca Ömer Akın İlkokulu ve Begonvil Rehabilitasyon Merkezi tarafından sunulan gösteriler renkli görüntülere sahne oldu.